Günaydın herkese. Bisikletliler Derneği olarak 11.sini düzenlediğimiz Atamızın Yolundayız bisiklet yolculuğu bu sabah Ataşehir Belediye Başkanlığı önünden başlıyor. Burada küçük bir tören düzenliyoruz şu an. Son hazırlıklar. Bu yıl aramızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Bisiklet Sevenler Derneği de var. Aynı şekilde Turkuaz Bisiklet Grubu ve Türkiye'nin birçok şehrinden katılımcılarla İstanbul'dan başlangıcı yapacağız. İlk gün Sakarya'ya ulaşıyoruz. 130 kilometre. İkinci gün Sakarya-Bolu etabı. Üçüncü gün Bolu-Kızılcahamam etabını pedallayacağız. Son günde Kızılcahamam sabaha çıkıp Ankara Kent Park'ta Türkiye'nin her yerinden gelen bisikletlerle buluşup Anıtkabir'e çıkacağız. Orada çelenk takdimimiz ve buradan teslim aldığımız bayrağı Anıtkabir'de atamızın huzuruna bırakacağız.
Telsiz kulaklığı kimin arıza?
Şöyle yolculuk boyunca en tecrübelerimizden Fatih Kaptan bize kaptanlık edecek.
Merhabalar.
Merhaba.
Bir sene sonra yine buluştuk.
Evet.
Çok heyecanlıyız, çok sevinçliyiz.
Yine güvenli bir sürüşte ekip temposunda sürüyoruz.
Yine güvenli bir
Tamam, teşekkür ederiz.
Herkese.
Ford da burada. Merhabalar. Hoş geldiniz tekrardan. Beraber süreceğiz yine. Sakarya'dan Mehmet Ünal Demirel burada. Zeynep burada yine. Hop, çok pardon. Hoppa. Kusura bakma. Zeynep, ne düşünüyorsun? Bu yıl kaçıncı? 4 oldu. Nasıl? Ne hissediyorsun? Heyecanlısın. Yine bayrak sizde. Görüyoruz ki. Ayşegül de burada. Merhaba.
Bunun da distribütörü burada.
Yine Kıbrıs'tan bisikletli dostlarımız. Hoş geldiniz tekrardan.
Tüm Türkiye'ye günaydın. Evet, biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bisiklet Sevenler Derneği. Ben de Başkanı Hüseyin Akcan.
Hoş geldiniz.
Evet, çok güzel bir ve milli bir davadayım aslında. Atamıza olan saygıyı bisikletlerimizle göstermek ve 500 kilometrelik bir parkuru Allah isterse kazasız belasız Tüm Türkiye'ye selam olsun, Kıbrıs'a selam olsun. Yavru vatan, ana vatan el ele birlikte gideceğiz.
Kaç kişi geldiniz Kıbrıs'tan?
5 kişi.
5 kişi.
Burada Necat Hocam, Şerif Akcan, orada Ecvet Bey, Ecvet Orhun, Kandemir Doktor, Doktor Kandemir Berova.
Merhabalar Necdet Hocam. Merhaba. Harika, harika. Biz takip ediyoruz. Kıbrıs'ta da bayağı faalsiniz.
Evet, gayet faaliyet.
Bizim kardeş derneğimiz aynı şekilde beraber hareket ediyoruz.
Evet, aynen öyle. Birlikte doğduk.
Birlikte doğduk, doğrudur.
Doktor Bey de, Doktor Kandemir de, hem Federasyon As Başkanı'dır da,
Siz de hoş geldiniz tekrardan. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bisiklet Federasyonu As Başkanı.
Evet. Evet. Federasyonumuzun da
derneğimizin de eski as başkanı. <laughs>
Evet.
desteği.
Ne düşünüyorsunuz bugünle alakalı? Duygu düşünceleriniz?
Vallahi bu güzel bir büyük sürüş olacak bizim için 4 günlük ard arda. Biz tabii sürekli sürüyoruz ama
Hocanın
Hı hı.
4 gün ard arda olmak üzere ilk kez
burada. Hoca gel seninkine getir.
Evet, bol kondisyon gerekiyor, kuvvet gerekiyor.
böyle uzun bir tura çıkıyorum. Ben kendim, evet, kendimizi hazır hissediyoruz. O nedenle hem kendimizi sınayalım hem de böyle güzel bir organizasyonda, güzel, gururlu bir organizasyonda bulunmaktan.
Evet, harika. Hı hı. İzleyicilere bir mesajınız var mı son olarak?
Evet, bisiklet sürelim. Biz hekim olarak tabii daima hareketi teşvik ediyoruz.
Hı hı.
Zannedersem Kıbrıs'ta da hekim olarak öncü rolü üstlendik.
Harika.
Bu nedenle bu şekilde örnek olup teşvik etmek, hareketi günlük yaşamımıza entegre edelim diye uğraşıyoruz.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederiz. İyi sürüşler şimdiden. Burada da Murat Bey
Ve vitesler buradan şuraya dokunduğunuzda elektronik değişiyor.
bisikleti anlatıyor başkanımıza.
Pil bitince ne oluyor?
Başkanım,
D2 2 değil mi bu?
şöyle, Ataşehir Belediyesi olarak başlangıcı yine buradan yapıyoruz. Canlı yayındayız derneğimizin genel merkez sayfasında. Var mı izleyicilere mesajınız, söylemek istedikleriniz?
Ben bütün izleyicilere günaydın diyorum. Tabii sizlere de bu yolculukta başarılar diliyorum.
3 tane NASA adamı, Amerikalı NASA adamı tarafından üretilmiş bu frame.
İnşallah atamızın huzuruna kazasız belasız ulaşırsınız.
Ve rüzgarı kendine çevirir.
Orada çileğinizi korursunuz, yolunuza devam edersiniz. Ben başarılar.
Bayrağı bugün teslim edeceksiniz bizlere.
Bugün sizlere bayrağı teslim edeceğiz. İnşallah bu bayrak yerine ulaşır diye düşünüyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederiz tekrardan. Başkanım, günaydın öncelikle.
Günaydın.
Gece pek uyumadık ama yine de bu sabah kazasız belasız çıkacağız. Var mı söylemek istedikleriniz? Kısa birkaç cümleyle sabah başlangıcı yapalım. Yolda zaten uzun uzun anlatacağız.
Evet, gururluyuz. Atamızın yolunda olduğumuzu 12. kez ifade etmiş olacağım.
Hı hı. 99 birincisi, 2008'den sonra evet.
99'da özel olarak yapmıştık. Sonra 2008'den bu yana 12.si olmuş olacak bu yolculuğun.
Hı hı.
1920'lerde bu ülke kurulurken at sırtında yapılan yolculuklarla kurulmuştu.
Evet.
Bunu hatırlatmak, hatırlamak, anlayabilmek için bu yolculuğu yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Demir atlarımızda 500 kilometreyi nasıl kolay geçiyor muyuz ona bakacağız.
Zorlu bir yolculuk. Çok kişi katılmak istiyor esasında ama neye göre belirleniyor bu katılımcılar?
Evet, evet.
Ne oluyor yani?
Birincisi dernek asli üyelerini
Bir de yılbaşında zaten Aralık 2018'de biz bir faaliyet raporu duyuruyoruz.
duyuruyoruz.
Yıl içinde ulaşanlarla zaten iletişime geçiyoruz. Bir de Ekim ayında duyuru yaptık bununla alakalı.
Bu yolculuğun, 4 gün yolculuğun maliyeti kişi başına ortalama 1000 lira civarında.
Hı hı.
Biz bu dernek asli üyelerinden bu performansı yapabilecek yol bisikleti olan veya city bike olan uzun yolculuklar yapan arkadaşlarımızın ancak kabul edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onların arasında da bir katılım payı alıyoruz.
Hı hı. Bir de yıl içinde kondisyonunu sağlamış.
Yolculuk maliyetini.
Sonuçta bir ekip sürüşü oluyor. Bunlar önemli. Siz her zaman bahsediyorsunuz. Biraz uykunuz var, yorgunsunuz. O yüzden ben de hatırlatma yapıyorum size.
Teşekkür ederim. Sonuçta bu zorlu yolculuğu başarabilecek performansı olan arkadaşlarımızı kabul edebiliyoruz. Sadece 30 kişi kabul edebiliyoruz. Bu yıl 5 kişiyi de Kıbrıs'tan aldık.
Evet, kardeş derneğimiz.
Kıbrıs'tan kardeş derneğimiz bizim logomuzu aynısını kullanıyorlar.
Evet.
Çünkü birlikte büyüdük. Temsilciliğimizdi. Sonra ayrı bir dernek olmaları gerekti. Çünkü Avrupa Birliği'ne üye oldular.
Avrupa Birliği. Evet.
Temsilcilik veya şube olarak Avrupa Birliği'ne üye olamıyorlardı.
Hı hı.
Onu başardık. Şimdi birlikte pedallayacağız.
Harika.
Atamızın yolundayız.
Ayşegül.
Arkadaşlar küçük bir tören yapıyoruz ve yola çıkıyoruz.
İyiyiz. Tamam. Sonrasında konuşuruz.
Evet.
Yol üzerinde tekrar canlı yayınlar olacak. Sayfamızı takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler.